Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben bu videoyu normalde sizlerden gelen yorumları okuyorum. İki videosu olarak yayınlayacaktım ki ta ki sohbeti çok fazla uzattığımı fark edip başka bir video çekme fikri aklıma düşene kadar. O videoyu yine çekeriz. O video yine zaten çekilir. Ama burada bahsetmek istediğim birazcık sizlere kasiyerlik anılarımdan bahsetmemi ister misiniz? Böyle hani sohbet videolarımı seviyorsunuz, hoşunuza gidiyor. Aklıma geldi bir anda. Aslında bu yorum yazan kişiye çok teşekkür ederim. Çok güzel bir fikir geldi şu anda ve sizlere kasiyerlik anılarımı anlatmak istiyorum. Bakalım siz de dinlemeyi seviyor musunuz? Ama ben size bugün bu 3 yıl ki kasiyerlik anılarım değil de ben sizi 3 yıl önceye götürüp 20 yaşında işten kovulurum korkusuyla işe giren İlkdoğu'yu anlatmamı ister misiniz? Öncelikle yorumu gördüğüm kişiye teşekkür ediyorum. Ürün kodlarını ezberlemek zor değil mi? Kasiyerlik günlerim adı altında ki biraz önce bu sizlerden gelen yorumları okuyorum videosunu çekerken ben bu yorumu gördüm ve şimdi de aklıma kasiyerlikle ilgili sizlere biraz anılarımı anlatmak geldi. O yüzden ürün kodlarını ezberlemek zor değil miden şimdi bakın nereye geleceğiz. Şimdi gelin sizleri birazcık geriye götürelim ve 3 yıl önceki İlkdoğu'ya getirelim. O zamanlarda kanalımı yeni kurduğum aslında dönemlerdeydi. Çünkü ben o sektördeyken, BİM perakende satış sektöründeyken ürünleri kasa altına ayırıp o ayırdığım ürünleri ay sonuna doğru ya da param olduğunda alıp sizlere video çeken o kızdım. Hatta başıma bir şeyler gelmişti ki hasta olduğum için suçlanmıştım ki onun videosu bile duruyor. Bulabilirsem bu videonun sonuna da ekleyeceğim. İnanılmaz değişik bir deneyimdi. Şimdi hemen lafı çok da fazla uzatmadan gelin sizlere 20 yaşındaki İlkdoğu'nun ilk işe, normal market sektöründeki işe başlama serüvenini anlatacağım. Her şeyi şu anda aslında hani böyle bir dizi izler gibi sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle benim BİM'e girmem şu şekilde oldu. Ben 19 yaşında işte bu üniversiteyi yine kazanmamıştım. Hani ikinci yılımdaydım. Ben o ara tatlıcı dükkanında çalışıyordum. 4 ay bir tatlıcı dükkanında çalıştım. Sonraki sezon dedim ki yani başka bir şeyler olsun. Hani çünkü düzgün para da kazanamadım mesela. İşte tatlı dükkanından hani çok fazla temizlik personeli olarak çalışıyordum ve haftalık para alıyordum. Ancak bu para ne yazık ki ihtiyaçlarımı karşılamama yetmiyordu. Sanırım o dönem kanalımı açmamıştım. Galiba tam bir yıl sonra 2021'de açtım diye hatırlıyorum. O yüzden BİM'de şu şekilde oldu. Ya market sektörüne girsem ne olur, ne biter? İşin ne kadar ilginç tarafı vardır ki ben o BİM'e girmeden, o Haziran ayına girmeden bir yıl içerisinde her yere iş başvurusu yaptım. Yine BİM'de şoklar yaptım ama sezon bitmişti tabii ki ve hiçbir yerde beni işe almayınca ben tabii yine o ara yine aynı şekilde sınava hazırlanıyordum. Sonrasında yine iş başvuruları yaptım sezon başladığı zaman da tak!
BİM beni işe aldı. Ne ilginçtir ki ben aslında şoktan hani kabul görürüm diye düşündüm. Çünkü şoktaki mülakat gerçekten çok iyi geçmişti. Ama beni hiçbir şekilde aramadılar ve moralim inanılmaz bozulmuştu. Daha sonradan BİM bana böyle bir şans verdi. Ben girdim. Size şu an ilk günümü anlatıyorum. O anki kız yani kendim gözümün önüne geldi. Nasıl heyecanlıyım. Ay para kazanacağım. Ay kendi paramı kazanacağım. Ama var ya böyle bir heyecan yok. Girene kadar. Girene kadar her şey toz pembeydi. Ta ki her şey girdikten sonra o kadar değişti ki size anlatamam. Şimdi BİM'de şöyle bir şey vardı. Benim girdiğim dönem 3 yıl önce, bilmiyorum hala aynı mı? Aranızda BİM'de çalışanlar varsa yoruma yazabilirler. Oradan da hani bilgi ve tecrübelerinizi bize paylaşabilirsiniz. Bundan dediğim gibi 3 yıl önce ben ilk girdiğimde bir haftalık benim bir sürecim vardı. Ya ben kasa elemanı olacaktım, ya reyoncu olacaktım ya da depocu olacaktım. Mesela hani 3 tane farklı seçeneğiniz vardı. Hangi alanda daha başarılıysanız aslında sizi ona yönlendiriyorlardı. Ben hem reyonda hem de kasada hani durdum. Şöyle bir şey, kasada çok zorlandım. Daha önce hiçbir şekilde kasa tecrübem yok. 19 yaşındayım, çok toyum. Ve her şeyde çok zorlanıyorum. Sürekli hata yapıyorum. Bir tane abla vardı, hiç unutmuyorum. O ablanın o ara bebeği olacaktı. Ve birazcık da sinirliydi yani tabii ki haliyle hormonlarından dolayı. Abla hem kendi o hormonlarıyla uğraşıyordu hem de aynı şekilde benim kasadaki tecrübesizliğimi bana anlatmaya çalışıyordu. Biraz da bazen bana sinirli sinirli konuşuyordu. Çok üzülüyordum hatta o ara. Sonra dedim ki ben bu işi yapacağım. Nasıl yapmaya karar verdim biliyor musunuz? Oturdum tek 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 o kodları yazdım. BİM'de her şeyin kodu vardı. Patatesin, salatalığın, ondan sonra biberin, Charleston biberin, onun bunun her şeyin kodu vardı. Oturdum onları tek tek kağıda yazdım. Sonra ezberlemeye çalıştım. Daha sonrasında ise zamanla aslında oturduktan sonra her şey çok çok daha farklı olmaya başladı. Hatalar yaptım dedi. Bir de o zaman tuşlu vardı. Sonra bir otomatik kasaya geçti ki ben otomatik kasada olan versiyonunda da çalıştım. İki farklı şubede çalıştım. Normal tuşlu inanılmaz komik geliyordu bana. Tık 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 tık. Gerçekten çok çok eğleniyordum. Küçücük bir ekran vardı. Tek sorun işte otomatik değil. Hani hata yaptığınızda düzelmek zor oluyor. Özellikle iadeler, Allah'ım padişah fermanı gibi oradan kağıt çıkıyor falan derken çok zordu. Tek güzel yanı o ara işte ilk girdim size şu anki bir ayı anlatıyorum. Bir baktım diğer kızlar kasa altında ürün ayırıyor. BİM'deki o güzel kozmetik ürünleri neden bize kalmıyor diye soran benim minnoş takipçilerim. Tabii ki onlar emekçi BİM kasiyerlerine aittir. Çünkü aynısını kendim de yapmıştım ki o dönem kanalım vardı. O yüzden ilk açtığım dönemler kanalımın altına ayırıyordum ürünleri. Param olunca direkt alıyordum ve o şekilde sizlere videolar çekiyordum. O ara çektiğim tüm BİM videoları tamamıyla kendi paramla aslında alınmış videolardı. Alınmış videolar diyorum. Yani çekilmiş videolardı. Aktüelleri incelemek çok keyifliydi bir kere. Reyon'da Falçatamız vardı ve o falçata yüzünden sürekli ellerimi kesiyordum. Sürekli parmaklarımı kesiyordum. Ve cırt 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 ürün kolilerini açman gerekiyor ve gerçekten çok yoğun bir tempoydu. Gerçekten aşırı zor. Ürünleri açıyordum falan. Şöyle bir şey oldu. Bu dönem böyle geçti. İşte ilk çalıştığım hani kişilerle olan yer ve o tuşlu kasadaki deneyimim bu şekilde gerçekleşti. Reyona da bakıyordum. Sonra kasaya da bakıyordum. Sonra bir anda koşmaya başlıyordum. Tek sorun kasada su içmem yasaktı. Çok sinirliydim. Çok üzülüyordum. Bir tane liseden yine benim de aynı arkadaşım vardı. Aynı lisede, hatta aynı okulda okuduğum bir arkadaşım vardı. Onunla beraber işte birazcık kasada hani konuşuyorduk falan. Tek arkadaşım oydu. Bir tane abla vardı. O ablayı hiç unutmuyorum. Bana o kadar destek olmuştu ki. O kadar destek olmuştu ki. Hani emeği gerçekten o BİM'deki o sektörde çok önemliydi. Çünkü orada hani hiçbir arkadaşım yok, kimseyi tanımıyorum, etmiyorum. O kadar zorlanıyordum ki BİM'de kendi yemeğimi kendim yapıyordum ve molam 45 dakikaydı. Çoğu zaman 45 değil 30 dakika içerisinde yapıp yediğimi hatırlıyorum. Aşağıda küçücük ısıtıcı vardı. Genelde noodle yiyordum ya da döner alıyordum. Döneri ısıtıyordum. Yani yemek yapmak çok sıkıntıydı. Gerçekten hani bir iş yerinde yemek hakkına da gerçekten çok çok dikkat edin. Bunun detaylı bir videosunu ayrıca çekeceğim. Haklarınızla ilgili olan bir video mutlaka çekmem lazım. Bu çünkü ayrıca konuşmamız gereken bir aslında video olacak sizlerle beraber. Yemeği kendim yapıyordum. Hızlı hızlı yapıp yediğim için mideme oturuyordu ve bu yüzden hemen işe dönmem zorunda kalıyordum. Bir de mesela BİM'de bilirsiniz öğlen arası kapalı olurlar. Ondan sonra direkt açılıyor. Hurra, bir müşteri geliyor ama var ya yok böyle bir şey. Hele aktüel ürünlerinden bir gün önce o sevkiyat geliyor ya. Allah, o senin aktüeli hemen şık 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 doldurman lazım ve reyona ürün çekmen lazım. Böyle çok değişikti. Daha sonradan Tuşlu'dan geçip diğer bir şubeye geçtiğimde ise burada otomatik kasa vardı. Bu otomatik kasa aslında çok çok daha kolaydı ve gerçekten kendimi iyi bir şekilde yetiştirdim. Tek sorun ben böyle işte reyonda çalışırken hani yerlerini bilmediğim için sürekli günlük temsilcilerden ya da normal müdürden biraz azar işitiyordum. Ya yapamıyor musun falan. Bir de bazı gıcık tipler vardı. Hep de benim şansıma gıcık tipler geldi o dönem. Neyse orası biraz tatsız konular. Çalıştığınız iş yerinde kendinize uygun bir arkadaş bulabiliyorsanız çok şanslısınız. Bulamıyorsanız sabretmekten başka çareniz yok. Kendi paranızı kazanmanız için. Bu da acı bir gerçek dostlarım. Gıcık gıcık kızlar vardı. Beni sinir ediyorlardı. Çünkü yapamıyordum hani. Ve hani gösterip kibar kibar öğretmek yerine sert bir şekilde konuşuyorlardı. Ondan sonra tabii ortada biraz olaylar da dönmüyor değildi. Hani onlar daha çok ne diyeyim hani müdüre kendilerini hani çok iyi iş yaptıklarını mı kanıtlamaya çalışıyorlardı? Nedir? Beni sürekli müdüre karşı sanki küçük duruma düşürüyorlardı gibi hissediyordum. Bu otomatik kasada çalıştığım ikinci yerde, yani ikinci BİM şubesinde ise aktüel düzenlemek çok çok eğlenceliydi. Çünkü alan kocamandı. Bu yüzden sürekli aktüelleri düzenliyordum. Bir yandan da bakıyordum aktüelde ya hoşuma giden bir şey var mı? Ya acaba kanalıma içerik üretir miyim diye. Bu şekilde şeyler söylüyordum. Onun haricinde BİM'le ilgili anılarımdan bir tanesi ise sürekli temizlik yapıyordum.
Ay o temizlik arabasını anam o kadar ağırdı ki valla <laughs> mahvoluyordu gerçekten. Hele o camlar sil Allah sil, sil Allah sil, böyle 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 siliyorduk. Ve içimden de hep o üniversiteyi kazanmanın hayalini kuruyordum. Çünkü kendimi camları o an silerken değil de masa başında bir kitap okurken hep hayal ediyordum. Tabii ki hani o yaz ayında tabii ki çalışıp kendi paramı kazandım ama bir yandan da hayatı sorguladım da bir aslında benim için yaz tatili olmuştu o ilk çalıştığım dönem. Zaman geçti, bir ay, iki ay geçti ve ben artık yavaş yavaş düzeni oturtmaya ve gerçekten işimde iyi olmaya başladım. Beni kasada iyi olduğumu görünce beni artık hep kasaya almaya başladı. Arada bir artık reyona gidiyordum. En son benim çıkmama yakın son bir iki ayda ise SKT'ye bakıyordum. Yani son kullanma tarihine ürünleri. Bunu genelde birazcık daha deneyimli elemanlar yapıyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. BİM'le ilgili hala aynı şey geçerli mi bilmiyorum. Ben 3 yıl önceki BİM anılarımdan bahsediyorum. İlk girdiğimde yine bana çok fazla satış yaptırıyordu. Meyve suyu satışı yapıyordum. Koyuyorlardı oraya 50-30 tane. Mesela ben diyorum ki almak ister misiniz? Almak ister misiniz? Müşteriler de sağ olsunlar hani bana kıyamıyorlardı ve gerçekten alıyorlardı. Kasada aynı şekilde almak ister misiniz? Almak ister misiniz diyordum. Bir de ilk işim ya, o kadar heyecanlıyım ki ama nasıl mutluyum böyle. Almak ister misiniz? Hani 50 kuruşa düşüyor, işte 1 liraya düşüyor, almak ister misiniz falan diyordum. Canım müşterilerim de bana kıyamayıp alıyorlardı. Bazıları 4-5 tane alıyordu. Gerçekten zaman içerisinde müşterilerle olan ilişkilerim de çok güzel. Çocuklarla çok eğleniyordum ve çocuklara kıyamıyordum. Onların parası yetmeyince bazen kendi cebimden de ödediğim oluyordu ama helali hoş olsun. Çocuklar bizim veli nimetimizdir, geleceğimizdir diyerek genel bir konuşma yapmak istiyorum. Hala da aynıyım bu arada. Hala yine kasada çocukların parası yetmediğinde kendi cebimden de ödediğim oluyor. Yani 25 kuruş, 50 kuruş sizi fakir de yapmaz, zengin de yapmaz. O yüzden o çocuğun yüzündeki hani gülümseme beni gerçekten çok çok mutlu ediyor. Daha sonra işte bu SKT'ye bakmaya başlayınca dolaplarda daha çok haşır neşir olmaya başladım. Çünkü dolaplardaki o dondurmuş ürünlere falan da bakıyorum. Allah'ım nasıl üşüyordum, nasıl üşüyordum size anlatamam. Beni sadece depo alanında çok çalıştırmadılar. Sebebini bilmiyorum. Depoda genellikle daha böyle yetkili kişiler oluyordu. Ama birazcık hakkımı yemişlerdi o dönemde, ne yalan söyleyeyim. Oturup depoda dondurma yerken ben kasada haldır huldur müşteriye geçmeye çalışıyordum. Bunları tabii ki zamanla deneyimledikçe göreceksiniz. Bunlar benim anılarımdan bir tanesidir. Ama dediğim gibi özellikle çocuklarla olan anılarım çok çok güzeldi. Bana hepsi abla abla diyordu falan böyle. Hani o kadar tatlılardı ki okul zamanı hele geliyorlardı böyle falan, çok çok şekerlerdi. Yine böyle çok gelen sık müşterilerim oluyordu. Onlarla yine sohbet etme şansı buluyordum. İşte okuyor musun diyen müşterilerim çok fazla vardı. O ara okumuyordum dediğimde üzülenler de çok fazla oluyordu benimle beraber. Hani umarım kazanırsın, sınava hazırlandığımı söylediğimde falan böyle oluyordu ve zaman zaman işte her ne kadar zorluklar da yaşamış olsam o dönem bir şekilde geçmiş oldu. Ve bu da aslında benim sizlerle paylaşacağım küçük de olsa bir sohbet olmuş oldu. Zamanla öğrendim dediğim gibi kredi iptallerini, satış iptallerini, Onlara bunlara iadeleri, tabii ki her şey çok çok zordu ama gerçekten gün geçtikçe ve öğrendikçe her şey çok çok daha kolaylaştı ve ben bir süre sonra aslında artık profesyonelliğe doğru adım atmıştım. Sonrakinde ise özel sektör dediğimiz bir kişi bir kuruma ait olan bir markette çalışmaya başladım. Onun da videosunu belki bir sonraki videolarda sizlerle paylaşırım. Zaten geçen seneki videolarımı izleyenler büyük ihtimalle biliyordur ama ben yine anılarımda canlanan olumlu ya da olumsuz anılarımı sizlerle paylaşmak çok çok isterim. Bu video bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.